Arkadaşlar günaydın. Bitcoin için dünkü videoda Powell'ın açıklamaları çok önemli. Fed faiz kararını sabit tutacak ve sabit tutuldu. Sonrasında ne dedik? Powell'ın açıklamaları çok önemli. Globale vereceği mesajlar, ekonomiyle ilgili vereceği mesajlar. Nitekim de veriler beklendiği gibi gelmesi üzere Powell da beklendiği gibi konuştu. Likiditeyi çoğaltma hedeflerinin acele edilmeden olasılık içerisinde olduğunu, faiz indirimlerinin tekrarında gündeme alınması olası ihtimaller içerisinde olduğunu söylemesiyle beraberinde biliyorsunuz ki konuşma sonrası videoda Bitcoin'de 100 bin dolar bekliyorum dedim. Bitcoin şu anda 99.100 dolarlarda, gün içerisinde 100 bin doları göreceğini Bitcoin'de bekliyorum. Bitcoin arkadaşlar direnç 100 bin doları kırdıktan sonra akşam detaylı bir şekilde grafik analizlere bakıyor olacağız. Bitcoin buradan sonra nerelere gider, altcoin'lere etkisi nedir? Ethereum güncellemesi sonrası ve bu kararın sonrasında Bitcoin'den daha iyi performans göstererek çok iyi bir hareket ile yukarıya doğru gidiyor. Ethereum'un kalıcı yükseliş sağlaması sonrasında altcoin'lerde sert hareketler göreceğiz. Fakat arkadaşlar lütfen hala globaldeki olguların tam manasıyla oluşmadığı gözlemleniyor. Burada daha dikkatli, daha sabırlı, ürünlerimize sahip çıkarak beklersek daha sert yükselişlerle karşı karşıya kalacağız. Bunların hepsinin sebebi arkadaşlar globalde likidite, globalde para enjekte edilme olayı daha başlamadı. Bu sıkıntıları biliyorsunuz ki Amerikan borsaları, dünya borsaları da çekiyor. Borsa İstanbul'da buna dahil olmak üzere arkadaşlar. Sabır ile beklersek göreceğiz ki hiçbir yerde kazanılmayan paralar altcoin'lerde kazanılmış olacak. Başı Bitcoin götürüyor, arkasından Ethereum gidecektir. Ethereum hareketlerine başladı. Son güncellemesiyle beraber Ethereum kullanıcı dostu olmaya devam ediyor. Ve bu white paper yol haritası Vitalik Buterin'in açıklamalarıyla beraber 5 yıllık bir süreç süreceği fakat yükselişe etki etmeyeceği anlamına geliyor bu yükselişler, açıklamalar. Burada arkadaşlar 5 yıllık white paper'lar, yol haritalarının açıklanması negatif olarak bazı kesimlerde algılansa da 5 yıllık yol haritası oldukça makul bir süreçtir. Yazılım, geliştirme, kullanıcı dostu, cüzdanların akıllı bir şekilde ilerlemesi çok kolay hareketler değil. Fakat bunu Ethereum 5 yıl içerisinde oldukça basit bir şekilde, hızlı bir şekilde yönetecektir. Asla fiyata negatif anlamda etki etmeyecektir. Hatta pozitif anlamda yükselişler Ethereum'da göreceğiz. Beklediğimiz hedeflerin daha üstünü Ethereum bizlere gösterebilir. Akşam grafik analizlerle detaylı bir şekilde görüşmek dileğiyle esen kalın.